Merhaba, ben Ateşkes. Ben bir sihirbaz ve illüzyonistim. Son 12 yıldır dünyanın her yerinde yaptığım illüzyonlar insanları şaşırtıyor. Algınızla oynanmasına hazır mısınız? Merhaba, benim adım Ateşkes. Adını öğrenebilir miyim?
Neşe ben.
Memnun oldum Neşe.
Ben de memnun oldum.
Nasılsın Neşe?
Vallahi iyidir, hamdolsun sen.
Algın ne kadar kuvvetli? Birden 10'a kadar bir puan verir misin?
Yani 9 veririm.
9.
Evet 9. Hı, 9 evet.
Harika. Şimdi bir kart seç ve bana gösterme.
Pekala.
Algımız bizi her zaman yanıltabilir.
Bunu yapabilirim evet.
Sen 9 vermiştin değil mi? Ellerimi görüyor musun?
Tamam pekala evet görüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam bu benim için kolay olacak. Pekala.
İstediğin yere koyabilirsin.
Tamam. Evet böyle koyalım pekala. Aman tanrım, aman tanrım bu nasıl olur?
Ellerime bakabilirsin. Hiçbir şey yok.
Yani ne bileyim cebine falan mı koydun koluna? Allah Allah.
Dikkatlice izle ve zihnini serbest bırak. Hazır mısın?
Hazırım tamam.
Sağ cebine bakar mısın?
Bakarım tabii. Bakalım bu neymiş? Aa, evet. Aa, bu bir trafik cezası. Olamaz, fotoğraftaki de benim.
Yazılanları okur musun?
1700 TL erken ödemesiyle 1200 TL ödenmemiş trafik para ceza varmış. Ama benim arabam yok ki.
Bir dakika. Lütfen elini sol cebine at.
Pekala. Aman tanrım neler oluyor? Ben inanamıyorum. Benim arabam mı var? Bu öğle arasına kadar arabam olduğunu dahi bilmiyordum. Kartları görünce klasik numaralardan biri sandım. Fakat kimlik bilgilerim, adresim hepsi ama hepsi doğruydu. İnanamadım, inanamadım. Bir de üstüne borç bindirmişler.